Merhaba arkadaşlar, Boyut ZERO kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Bahattin var. First Blood'un dördüncü bölümünü çekiyoruz. Evet Bahattin.
Arkadaşlar size tanıttığım gibi Boyut ZERO kardeş kanalımız olduğu için e, böyle bir video çekmek istedik.
Başlayalım oyuna.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hemen
Bana abone olmayı unutmayın.
ben de olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bado Bato oyunu arkadaşlar.
Evet, özel savaştayız şu anda arkadaşlar.
Fire the hole, fire the hole. Adam bıçakla geziyor. Çok akıllı valla. Aha öldürdüler. Yere.
Ben de onu öldürdüm. Hadi öldü be. Bravo bana. Şimdi arkadaşlar sırayla oynuyoruz. Ben iki oyun, sonra Bahattin iki oyun oynayacak. Ben ilk oyunumu oynadım.
Fire the hole. Fire the hole. Fire the fire the fire the fire the fire the hole. Hole hole hole. Hole hole hole. Fire the hole, fire the hole.
<laughs> Bahattin.
Hayrını gör. Allah'ım ver ne? Bum.
Bam.
Oğlum seni böyle bu heyecanlı değil oğlum ya. Sen Point Blank'ı göreceksin. Bombayı adamın yanına atıyorsun. Adam havada takla atıyor. Vallahi bak. Neden bıçakla girmiyorsun Kadir'i salak gibi bomba atıyorsun?
Bakın. Bıçak. Kafasına sapladım. Gördün mü? Profesör. Arkadaşlar o yaptığımı sağ tıkla yapıyorsunuz. Normal basınca böyle vuruyor.
Sağ tık.
Aha. Evet sıra arkadaşlar Bahattin'de. Evet Bahattin.
Nerede bomba? Dörtte deme. Şerefsiz. Ne kaydı. Üç bıçak. Gelin lan. Evet çok güzel öldü. He?
Sıra sende ya.
Abi bunlar nasıl öldürüyor ben anlamadım ki.
Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir yetenek göstereceğim bakın. Geber. Öldü.
Arkadaşlar bu videomuz
Biraz daha sürecek. Evet arkadaşlar bakın duvarı kesiyorum bakın. Gördün mü? Duvara faça atıyorum.
duvar değil oğlum o. Kar.
Hop. Evet arkadaşlar. Gel gel. Neredesin? Evet arkadaşlar son oyun. Ben oynayacağım. Daha sonra videomuzu bitireceğiz. Evet gördüğünüz gibi profesör abimiz ya. Ne, ne kadar iyi.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu video kısa oldu çünkü süremiz kısıtlıydı. E, işimiz çıktı. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi günler diliyoruz arkadaşlar.